Yeni yıl denildiğinde çoğu insanın aklına takvimler, geri sayımlar ve kutlamalar gelir. Ama aslında yeni yıl fikri, insanlığın zamanı anlamlandırma çabasından doğmuştur. İnsanlar binlerce yıl önce zamanı saatlerle değil, doğa ile ölçüyordu. Güneşin hareketi, ayın evreleri, mevsimlerin değişimi. İşte yıl kavramı böyle ortaya çıktı. Bugün bilinen en eski yeni yıl uygulamaları, Mezopotamya uygarlıklarına dayanır. Yaklaşık dört bin yıl önce, bu bölgede yaşayan toplumlar yılı bahar aylarında başlatıyordu. Neden bahar? Çünkü bahar, toprağın canlanmasıydı. Ekinler ekiliyor, hayvanlar doğuyor, hayat yeniden başlıyordu. Yeni yıl, insan için yeniden başlamak demekti. Bu anlayış sadece Mezopotamya'ya özgü değildi. Antik Mısır'da yıl, Nil Nehri'nin taşmasıyla başlardı. Çünkü Nil taşınca toprak bereketlenirdi. Zaman ilerledikçe takvimler değişti. Roma İmparatorluğu döneminde yılın başlangıcı uzun süre Mart ayı olarak kabul edildi. Daha sonra Roma'da büyük bir takvim düzenlemesi yapıldı. Bu düzenleme, milattan önce kırk altı yılında gerçekleştirildi. Bu yeni takvimde yıl, Ocak ayında başlatıldı. Ocak ayının seçilmesinin sebebi, Roma'da Vanus adlı bir figüre verilen anlamdı. Vanus, iki yüzlü olarak tasvir edilirdi. Bir yüzü geçmişe, bir yüzü geleceğe bakardı. Bu yüzden Ocak ayı, geçmişi kapatıp geleceğe bakma fikrini temsil ediyordu. Yani yılın Ocak ayında başlaması dini bir zorunluluk değil, tamamen kültürel ve idari bir tercihti. Roma İmparatorluğu büyüdükçe bu takvim anlayışı da yayıldı. Avrupa ülkeleri bu sistemi benimsedi. Daha sonra Gregoryen takvim ortaya çıktı. Bugün dünyada yaygın olarak kullanılan takvim işte bu sürecin sonucudur. Ancak çok önemli bir gerçek var. Yeni yılın bir Ocak günü başlaması evrensel bir hakikat değildir. Bazı toplumlar yılı baharda başlattı. Bazıları sonbaharda. Bazıları ay takvimine göre yıl hesapladı. Yani yeni yıl, doğrudan inançtan değil, insanın zamanı düzenleme ihtiyacından doğdu. Peki bugün yılbaşı denince akla gelen çam ağacı, süsleme ve ritüeller nereden çıktı? Bunların Türklerle bir ilgisi var mı?